Bu tür projeler yapılırken benim en çok dikkat ettiğim şu oluyor. İşte vatandaşın cebinden bir kuruş dahi para çıkmayacak diyorlar. Şimdi Kanal İstanbul için de bunu söylüyorlar ya, ne kadar inanmalıyız, nasıl inanmalıyız? Çünkü şöyle bir gerçeklik var. İşte Osman Gazi Köprüsü'nü yaptılar, aynı cümleyi söylediler. Avrasya Tüneli'ni yaptılar, aynı şeyi söylediler. Üçüncü köprüyü yaptılar, Kuzey Marmara Otoyolu'nu yaptılar. Vatandaşın cebinden bir kuruş dahi para çıkmayacak dediler. Yap işlet devretle yapıyoruz dediler. Hepsine yolcu garantisi verdik. İşte araç garantisi verdik. Havalimanları yaptık, oraya da yolcu garantisi verdik. Hastane yaptık, oraya da garantiler verdik. Yani şimdi burada da aynı cümleyi kuruyorlar ya. Nasıl olacak? Gerçekten cebimizden para çıkmayacak mı? Hayır, ben inanmıyorum buna çok fazla. Yani ne kadar borçlanacağımızı düşünüyorum ileride. Veya benim çocuğumun ileride ne kadar borçla yaşayacağını düşünüyorum. Ondan endişe ediyorum aslında. Bakalım göreceğiz tabii. Hep aynı söylemler oluyor ama sonucunu göreceğiz yine. Ona değineceğiz. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'ne bakalım. Meral Akşener İstanbul Sözleşmesi üzerinden sandığı işaret etti. Ve şöyle başladı konuşmasına Akşener, Sayın Akşener. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması dedi. Özellikle AK Parti için çalışan, o seçimlerde canını dişine takıp AK Parti için çalışan kadınları da üzdü. O kadınlar da sandığa gitmeyecekler dedi ve onun nedenini de şu cümleyle izah etti. Dedi ki hem ayağına hem topuğuna kurşun sıktı Erdoğan.
Bazı çevreler 1 Temmuz itibariyle resmen çekildiğimiz İstanbul Sözleşmesi'ne kadına yönelik şiddetle mücadelede bir geriye gidiş olarak yansıtmaya çalışıyor.
Ayağına kurşun sıktı yalnız.
Ayağına kurşun
Kurşun sıktı. Hem de yani topuğuna sıktı.
Cumhurbaşkanı'nın kendi imzaladığı İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede feshetmesini böyle yorumladı İYİ Parti lideri Akşener. Her gün kadına şiddet, kadın cinayeti haberinin geldiği Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasından sözü seçime getirdi. Bunun özellikle AK Partili kadın seçmeni olumsuz etkileyeceğini iddia etti.
Belki de sandığa gitmezler. Gönlünü çok orada bulan bir kadının veya kadınların muhtemelen gönlü el vermeyebilir bir başka partiye. Kopamadılar, sandığa gitmeyecekler. Bakın yani iddiaya girebiliriz.
Ama bu konuda
O ülkede ampul patlayacak, güneş doğacak.
Bu ara ne diyor? 6 ay sonra diyor seçim var. Biz geliyoruz diyor. Sen bu 6 ay daha çok konuşursun. Bu leblebi çekirdek işi değil.
İktidar sandığa gitme günü 2 yıl sonra 2023'te dese de erken seçim Türkiye'nin gündeminden düşmüyor. Bu yüzden ittifaklar arası ilişkilerde partilerin kritik başlığı.
İşsizlikten, yoksulluktan kurtulmanın çaresi Bir an önce seçime gidip bu iktidardan kurtulmaktır.
CHP lideriyle aday konusunda konuştunuz mu? İsim konuştunuz mu?
Hayır hayır, hiçbir şey konuşmadık.
Hiç konuşmadınız mı?
Bakın şu ana kadar hiçbir şey konuşmadık. Ne Sayın Kılıçdaroğlu'yla, ne Sayın Babacan'la, ne de Sayın Davutoğlu'yla gerçekten hiçbir şey konuşmadım.
Bizim seçim tarihimiz belli. Haziran 2023.
Gerçekten çok seçilmek istiyor. Ama çok zor. Seçilmesi mümkün değil. Matematik uygun değil.
Dostlarımızla beraber Türkiye'yi kazanacağız.
Kim o? CHP. Elindeki 3-5 belediyenin bile hakkını vermekten aciz bu zihniyetin avara kasnak gibi tekrarlayıp durduğu yalanlara milletimizin karnı toktur.
Cumhurbaşkanlığında Sayın Erdoğan karşısında Sayın İmamoğlu'nun da Sayın Mansur Yavaş'ın da anketlerde iyi gittiğini görüyoruz. Belediye başkanı olarak ikinci dönem kalsınlar diye bir memnun musunuz diye sorulmuyor. İstemeleri normaldir.
Soru şu esas, Cumhur İttifakı kalıcı mı?
Cumhur İttifakı bütün gücüyle yoluna devam ediyor.
Ben AK Parti ve MHP kitlelerindeki rahatsızlığı görüyorum. Cumhur İttifakı kalıcı olmayabilir.
Partimizden ayrılıp partilerini kuranlar var. Biz ne yaptık? Kavga mı ettik? Halk size ne kadar yetki verirse o yetkiyi de ne yaparsınız? Verdiği yetki oranında kullanırsınız.
Muhalefet her fırsatta Cumhurbaşkanlığı sistemini değiştirmek için seçime gireceğiz derken bir gencin demokratikleşmede ne durumdayız sorusunu böyle yanıtladı Erdoğan. Seçim 2023'te mi erken mi? Tartışma liderlerin sıcak başlığı.